Değerli basın mensupları, çok değerli teşkilat yöneticilerim, Sayın İl Başkanı, İzmir'de bir basın toplantısı münasebetiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Uzunca bir süredir basınla buluşma imkanımız olmamıştı. Ama yerel seçimler münasebetiyle İzmir İl Teşkilatımızın düzenlediği programlara katılmak üzere İzmir'de bulundum. Bu vesileyle de bazı konulardaki görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tabii bir yerel seçim, her şeyden önce bu yerel seçimde bütün adaylara başarılar diliyorum. İzmir demokrasiyi yaşayan ve yaşatan, aynı zamanda hürriyete, birliğe, bütünlüğe, cumhuriyete sahip çıkan bir kentimiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle güzel İzmir'in temiz kalpli insanları, bu temiz kalpli insanlarına da hizmet heyecanıyla İzmir İl Teşkilatımız, ilçelerdeki adaylarımız ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Ümit Özlale hizmet heyecanı içerisinde. İYİ Parti olarak biz tabii açıkçası bu seçimlerin iki anlamı var. Birincisi yerelde bir yönetici seçeceğiz. Yerelde belediye başkanı seçeceğiz. Dolayısıyla yerelde bir belediye başkanı seçerken aynı zamanda vatandaşlarımız kullandığı oylarla kendi gerçeklerinin durumuyla ilgili siyasi partilere tercihlerini ifade etme aracı. Oy takdir edersiniz ki bir insanın iradesi aslında kendisinin hem bulunduğu ille hem de Türkiye ile ilgili kanaatini bildirme aracıdır. Her ne kadar biz siyasetçiler Türkiye'nin durumuyla ilgili görüşlerimizi ya da İzmir'le ilgili görüşlerimizi kamuoyuyla ve basınla paylaşmamıza rağmen vatandaşın aslında bunu iletebileceği tek yer sandıktır ve oydur. Dolayısıyla o oyun hangi anlama geldiğini ve İYİ Parti'nin siyasetinin ve adayların hangi amaç için bu oya talip olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Türkiye'nin genel yönetimi hakkında milletimizin kanaati nedir? Her şeyden önce bu oylar bu bakımdan son derece kritik. Bugün geldiğimiz noktada yaşadığımız ittifak sistemi aslında bir ucube sistemin dayatmasıdır. Tek adamcı, otoriter bir sistemin oluşturduğu ittifak sistemi bizatihi sistemin dayatmasıdır. Dolayısıyla İYİ Parti olarak biz tek adamcı, otoriter bir sistemi demokratik siyasi çoğulculuğa dayalı kutuplaşmadan uzak, demokrasiyi işleten bir sisteme dönüştürmek istiyorsak her şeyden önce bu ucube sistemin dayattığı ittifak sistemini bozmak lazım. İttifakı bozmadan ucube sistemden ve otoriter sistemden uzaklaşmak mümkün değildir. Biz İYİ Parti olarak biz sistemi değiştirmek istiyoruz. Bu sistemi yönetmek istemiyoruz. Bu sistem tek adamcı sistem, otoriterleştiren bir sistem olarak millete hizmet etme amacı taşımıyor. Milleti kutuplaştırıyor. Dolayısıyla kutuplaşan milletimiz kendi gerçeklerine göre tercihleri ifade etmekten uzaklaşıyor. Dolayısıyla İYİ Parti olarak kim ne yapıyorsa yapsın, otoriterleşmeden ya da tek adamcılıktan şikayet ediyorsa, bu sistemden şikayet ediyorsa, bu sistemin dayattığı ittifak sistemini aslında ortadan kaldırmak lazım ve nitekim İYİ Parti olarak da biz bu sistemi değiştirmek amacıyla ittifak sisteminden uzaklaşarak hür ve müstakil bir siyaseti güttük. Aslında bu bakımdan da bu sistemin insanlarımızı kutuplaştırdığını, vatandaşlarımızın yorduğunu düşünüyoruz. Siyaset şahsileşti, kişiselleşti. Şahsiyet kavgası siyasetin önüne geçti. Kurumlar kurumsallıktan çıktı. Bu bakımdan açıkçası düşmanlaştırma, ötekileştirme yanında değerlerimiz, yaşam tarzlarımız yarıştırılıyor, çatıştırılıyor. Bu bakımdan bu ortak değerlerimiz yarıştırılıp çalıştırılınca ılımlılık da ortadan kalkıyor. Huzur da ortadan kalkıyor, denge de ortadan kalkıyor. Ve böyle olduğu zaman toplum siyasetçinin ürettiği tartışmalarla tercihini kullanıyor ve gerçek ötesi bir toplum oluşuyor. Toplum kendi gerçeklerinden uzaklaştırılıyor. Oysa demokrasi ve oy milletin kendi gerçeklerini ifade etme yeridir. Demokrasi ve oy, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin dayandığı milli egemenliğin, milli iradenin tesisi demek, milletin istediği şekilde, arzu ettiği şekilde yönetilmesi demektir. Milletin geleceğiyle ilgili karar verecek olan millet olmalıdır. Türkiye'nin ve yöresinin nasıl yönetildiğini ifade edecek olan da yine millet olmalıdır. Bu bakımdan böyle bakıldığında açıkçası bu siyaseti kişiselleştiren, kişi kültünü kurumların üzerine çıkartan, demokrasiyi parçalayan bu ittifak sistemi adeta kurtarıcı beklentisine sokuyor. Oysa partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurudur.
Demokrasi kurumlar ve kurallar rejimidir. Ama maalesef kurumsallaşma ve kurallar ortadan kalkıyor, kişi kültü kurtarıcı anlayışı yerleşiyor. Atatürk, şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin, kendiniz kurtarıcı olun. Eğer ülkenizi kurtaracak bir lider beklemekteyseniz ben size hiçbir şey öğretememiş demektir diyor. İşte bu durumda İzmir'in temiz kalpli insanları kaderlerini kurtarıcı üretecek için değil, kendi hür iradelerini tecelli etmeleri için tercihlerini kullanmalıdır. Baskıyla, korkuyla, tehdit ile bu olursa bu gelir, şucu bucu diyerek oy tercihleri yerine İzmirli kendi yöresini ve Türkiye'yi düşünerek oy kullanacağına yürekten inanıyoruz. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman bizim her şeyden önce bu mecburiyet ve mahkumiyetten uzak ittifak sistemi demokrasiye, İzmir'in aşık olduğu demokrasiye hizmettir. Onun için İYİ Parti bu gerçeklerle aynı zamanda İzmirlilerin çoğunlukla tercih edebileceği bir siyasi parti olarak teberrüz etmektedir. Böyle bakıldığı zaman yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Şimdi eğer baskıyla, korkutmayla, tehditle insanların oyu şu ya da bu şekilde yönlendirilirse demek ki Cumhuriyeti koruyacak bir nesil yetişmemiş demektir. Onun için İYİ Parti olarak biz vatandaşlarımızın hür iradelerine açıkçası talibiz. Burada yapılan seçimde her şeyden önce şunu ifade etmeliyim ki mesele şunun bunun kazanması değildir. Bu seçimler şu partinin bu partinin, şu belediye başkan adayının ya da bu belediye başkan adayının kazanması seçimi değildir. Önemli olan İzmir'in kazanmasıdır. Önemli olan milletin kazanmasıdır. Eğer bir siyaset İzmir'e, Türkiye'ye hizmet amacı taşımıyorsa siyaset ilkesizleşmiştir. İlkesiz bir siyasetin gideceği ve götüreceği yer ancak ve ancak totaliterleşmedir, otoriterleşmedir. Dolayısıyla bizim arzu ettiğimiz tek şey İzmirli'nin hür iradesiyle kendi yöresi hakkında düşüncelerini ifade etmesi ve Türkiye'nin içinde bulunduğu bu koşullar altında kanaatlerini belirtmesidir. Böyle bakıldığı zaman meselenin özü millettir ve bu seçimde de milletin kazanmasını istiyoruz.
Bu ittifak sistemi açıkçası insanların tercihlerini de saptırıyor. Maalesef insanlar şu ya da bu şekilde illerde ittifak kuruyor partiler. İllerdeki partilere mensup insanlar efendim işte bize Manisa'da bunlar destek veriyor, İzmir'de biz de bunlara destek vereceğiz. Bu seçim İzmir'i yönetmek için kuruluyor. İzmir'in yöneticilerini seçmek için kuruluyor, yapılıyor. Dolayısıyla bir başka yöre için İzmirli'nin oy kullanması yerine hür tercihlerle oy kullanmasını sağlamaktır. Ve bu bakımdan da bir başka ilde bir başka partinin birilerini desteklemesiyle İzmir'dekinin oylarının tercihlerini saptırmak Allah açıkçası seçmen tercihini çarpıtmaktır, siyasi çoğulculuğu yok etmektir. Dolayısıyla böyle bir geldiği zaman Türkiye'nin içinde bulunduğu ortam hakkında vatandaşlarımızın açıkçası kanaatlerini istiyoruz. Bir ekonomik durum, zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu, açıkçası en düşük emekli maaşının 10.000 lira olduğu, açlık sınırının 16.600 lira olduğu, 4 kişilik ailenin fitre miktarının 15.600 liraya geldiği, 130 lira. Böyle bir ortamda emeklilerimiz kanaatlerini oylarla bildirmelidir. Atanamayan öğretmenlerimiz, çiftçilerimiz. Dolayısıyla bu seçim aynı zamanda kişinin kendi bulunduğu gerçekleri ifade etme yeridir. Eğer kendi gerçeklerine göre oy kullanırsa Türkiye yönetenler bundan ders alır. O zaman bu politikalarını değiştirmek için kendileri vatandaşa ne yapmaları gerektiğini, nasıl yapmaları gerektiği konusunda bir ihtar olur. Dolayısıyla yerel seçimler açıkçası uyarma seçimidir. Hani bir söz vardır. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Yerel seçimlerde Türkiye'nin bu gidişatı konusunda milletimiz gerekli uyarıyı yapmalıdır. Eğer Türkiye yönetenler bu uyarıyı almazsa sonuçta önümüzde 2028'den önce gelecek seçimlerde bu iradeyi, yönetme iradesini kendilerinden alarak o dersi verirler. Dolayısıyla bu seçimler vatandaşın kullandığı iradenin kendi gerçeklerini ifade etme seçimidir. Atanamayan öğretmenler, çiftçilerimiz, emeklilerimiz, çalışanlarımız, herkes elbette kendisini bu seçimde oylarıyla ifade etmelidir. Bugün en alt gelir grubuyla en üst gelir grubu arasındaki fark 25 kat artmıştır. Son 5 yıl içerisinde bakıldığında zengin daha zengin, fakir daha fakir olmuştur.
Zenginin en yüksek gelir alan grubun payı %25 artmış, en düşük gelir grubunun payı da azalmıştır. Bugün emeklilerin milli gelirden aldığı pay 2020'de %6,69 iken bugün %4,40'a düşmüştür. Ama zengin daha zengin olmuştur. Oysa bizim toplumumuz ve kadim medeniyetimizin kaynakları zenginin yükünün orta hallilere ve fakirlere verilmesinin milletimize huzursuzluk getireceğini ifade ediyor. Fakirleri orta halli, orta hallileri daha zengin yaptığımız takdirde ancak huzur bulacağımızı belirtiyor. Türkiye'de 13 milyarderin sahip olduğu servet, Türkiye'nin tamamının servetinin yarısına eşittir. Geçenlerde açıklanan küresel servet raporunda 30 milyon dolar üstünde varlık sahibi olanların en fazla arttığı ülke Türkiye. Kimden aldılar? Eğer bir pasta büyüyorsa, %4,5 büyüyorsa, bu pastadan birileri artıyorsa o zaman birileri azalıyor demektir. Dolayısıyla bu ekonomi politikasını uygulayanlar orta hallilerden, fakirden alıp zengine aktarmışlardır. Vatandaş bunun muhakkak cevabını da elbette verecektir. Evet, bu seçimlerde yerel yöneticileri seçeceğiz. İzmir, güzel İzmir'im. Hak ettiği hizmeti alamayan İzmir'im. Zaman zaman şu eleştirileri hep yaptık. İzmirli daha fazla vergi veriyor ama 43'te bir yatırım alıyor merkezden. Aynı şekilde İzmirli daha fazla oy veriyor ama yerelde de hizmet alamıyor. İşte böyle bir iki kutuplu yapı içerisinde kaybeden İzmirli oluyor. Biz İzmirli'nin kazanmasını istiyoruz. İzmir'de açıkçası bu yapı içerisinde bu oylarla İzmirli kendi yaşam kalitesini daha iyi noktaya getirebilecek kadroları ve projeleri olan adayları seçmesini istiyoruz. Ve bizim adayımız Sayın Ümit Özlale aslında İzmir'in ve İzmirli'nin hayatına dokunacak projelerle geliyor. İzmir'i makus talihini ortadan kaldıracak projelerle, İzmir'i refaha buluşturacak, huzura buluşturacak projelerle geliyor. Liyakat ve basiretiyle birlikte nitelikli bir kadrosuyla hizmet heyecanıyla geliyor. Evet, demokraside kural yapamayan gider, yapabilecek gelir. Kural bu olmalıdır. O bakımdan da İzmir'de Sayın Ümit Özlale, İzmir'in temiz kalpli insanların daha huzurlu bir şekilde yaşaması, aynı zamanda İzmirli'yi de refaha kavuşturacak bir projeleriyle hizmete talip. Adayımız İzmir'in temiz kalpli insanların yüreğine sığacak kadar, onların yüreğine girecek kadar bir aday. Cumhuriyetimize, milli ve manevi değerlerimize, Atatürk'ümüze bu değerleri içselleştirmiş ama aynı zamanda İzmirli'nin hayatına dokunacak, İzmirli'nin daha güzel yaşamasına, mutlu yaşamasını, güler yüzlü olmasını temin edecek projelerle huzurlarınıza geliyor. Bu bakımdan İYİ Parti olarak hür ve müstakil, hiçbir yerde yancı olmadan, kuyrukçu olmadan, mecbur mahkum olmadan öncelikle Türkiye'yi düşünerek güçlü bir alternatif olarak, siyasi bir alternatif olarak Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımızın huzuruna çıkmıştır. İzmir'de de açıkçası İzmir'e iyi hizmet edecek. Biz inanıyoruz İzmirli'nin bu hizmete layık olduğunu düşünüyoruz. Nasıl Türkiye'nin genelinde emeklimiz, çalışanımız ama trafik yoğunluğu, kentsel dönüşüm, yapısallaşma, açıkçası bütün bunlarla ilgili İzmirli'nin daha iyisine layık olduğunu düşünüyorum ve Ümit Özlale ve adaylarımız bu heyecanla İzmirli'nin oylarına talip. Evet, İYİ Parti'nin siyasal duruşu. Biraz önce söyledim. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller ister demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bayraklaşan ve Atatürk ve Cumhuriyeti içine sindirmiş İzmir'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiştir ki, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir demiştir. İşte İYİ Parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün karakterin işaretiyle özgür ve bağımsız, hür ve müstakil milli siyasetle hem Cumhuriyet'e hem Atatürk'e hem birlik ve bütünlüğümüze hem de bu yöreye hizmet heyecanıyla huzurlarında. O bakımdan İzmir'deki vatandaşlarımızın Hem bu güzel ülkemin marjinallere teslim olmadan, onlara taviz vermeden, bu danışıklı ilişkilerin açıkçası imkansızlıklarla bedel ödettireceği bir döneme sokmadan Cumhuriyete, Atatürk'e, birliğe, bütünlüğe, milli kimliğe sahip ve aynı zamanda kendisine de hizmet edebilecek İYİ Parti'ye ve onun güzide adayı Sayın Profesör Doktor Ümit Özlale'ye destek vereceğine yürekten inanıyorum. Bu heyecanla İYİ Parti Türkiye'nin her yerinde, bu heyecanla, bu siyaset anlayışıyla Türkiye'de hür ve müstakil siyasetiyle Atatürk'e, Cumhuriyet'e sahip çıkarak ama aynı zamanda da milletimizin güncel sorunlarını da çözüme kavuşturmak amacıyla Türkiye'nin her yerinde güçlenmeye devam ediyor. İzmir'de de bu gücüyle birlikte Türkiye'nin umudu olacağına inanıyorum. Açıkçası bu kutuplaşan ülkemizde İYİ Parti Türkiye'nin umududur. Sayın Ümit Özlale de İzmir'in ümididir. Hepinize teşekkür ediyorum. Var mı sorular?
Ege Telgraf Gazetesi Yağmur Başkan. Şimdi uzun zaman sonra ilk kez İzmir'de seçimler bu kadar bıçak sırtı gidiyor gibi görünüyor tablo. Şimdi dışarıdan bıçak sırtı gidiyormuş gibi görünüyor.
Bu kadar. Evet.
İYİ Parti'nin İzmir'de bu kritik tabloda şansını nasıl görüyorsunuz diye sormak istiyorum. Ayrıca yerel seçimler uyarma seçimleridir dediniz.
Evet.
Şu anda İzmir'in de hali hazırdaki yönetimi ana muhalefet partisi dediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizce bu kritik tablo ana muhalefete de bir uyarı mıdır diye sormak istiyorum.
Elbette yani başka türlü milletin oyunu nasıl tercüme edeceğiz? Yani yöresine hizmet etmeyene de cevabını verecek, Türkiye'ye hizmet etmeyene de cevabını verecek. Siyasi partiler hem kendi siyasetiyle hem de kendi kadrolarıyla huzurlarına çıkacak. İYİ Parti'nin yani nasıl görüyorsunuz durumda? Ben şunu şöyle görüyorum. Ben İYİ Parti'nin hür ve müstakil siyasetinin bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen Atatürk'ün milli siyasetiyle özdeşleştiğini düşünüyorum ve İzmir'in gönlüne uygun bir parti olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda Ümit Özlale hem daha önceki hizmetleriyle ve sahip olduğu birikimle adaylarımızla dikkate aldığımızda en nitelikli, en liyakatli ve basiretli bir aday olduğunu görüyorum ve İzmirlilerin de bunun açıkçası hak ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizim yürüttüğümüz siyaset İzmirli'nin gönlüne sığan bir siyaset. O bakımdan şansımızı çok yüksek görüyorum ve bu konuda da açıkçası rakip tanımıyoruz açıkçası. Yani hem Siyasetimizle, milli siyasetimizle hem de adaylarımızla açıkçası İzmir'in gönlüne uygun aday ve siyasetle rakip tanımadığımızı ifade etmek istiyorum. Bu konuda da hodri meydan diyorum. Yani bütün adaylar çıksınlar Ümit Bey'le tartışmaya girsinler, değerlendirsinler. Vatandaş kararını versin. Dolayısıyla İYİ Parti olarak biz politikamızın ve siyasal duruşumuzun İzmirli'nin temiz kalbine sığdığını, gönlünde yer ettiğini düşünüyoruz. İnşallah oylarında da sandıkta yer edecektir. Evet, var mı başka arkadaşlarımız? Teşekkürler, sağ olun.